Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar.
Kürşat,
Dayı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Fenerbahçe'nin kritik karşılaşması olan Giresunspor Fenerbahçe mücadelesine tepki vereceğiz. Fenerbahçe şu anda Karadeniz'de çok ama çok önemli bir maça çıkıyor. Giresunspor da yine çok ama çok önemli bir maça çıkıyor. Bir takım kümede kalmak, bir takım da şampiyon olmak için önemli bir mücadele veriyor diyoruz ve ilk sözü dayıya bırakıyoruz. Bakalım nasıl bir maç bekliyor ve skor tahminini.
senin dediğin hiçbir şeye katılmıyorum. Çok hiçbirine katılmıyorum.
Hiçbirine mi? Mesela Giresun küme düşme mücadelesi vermiyor.
Yani o o onlar değil, onlar değil, onlar değil.
Fener yani.
Tabii ki onlar e, bir yorum değil. Yorumlarına katılmıyorum. E, kritik bir maç değil. E, Fenerbahçe bakalım nasıl bir maç oynayacak falan filan. Bu laflara katılmıyorum ve ben böyle bir şey düşünmüyorum. Hayatın doğal akışı içinde böyle şeyler olmaz. Fenerbahçe bu kadroyla, bu ihtiyaçtan gelip burada iki farktan aşağı atmaz. Atamaz. <clears throat> Atamaz yani. Bunu eğer böyle bir şey olursa İstanbul'a gelemezler. Mesela fındık kırmaya giderler başka bir yerlere. Eğer e, bir aksilik diye bir şey söz konusu değildir. Ben Fenerbahçe'nin farklı kazanacağını biliyorum. Yani, mut, yani tahminimce gol yemeyecektir.
Skor ne olur?
E, üç farktan sonrasını bilemiyorum. Yani nereye doğru atar onu da bilmiyorum. E şimdi gülüyor ama arkadaşlar e, bir takımın böyle şeye ihtiyacı varsa bunu yapar. Çünkü niye? Böyle bir gücü var. Böyle bir takım kurmuş sana yönetim. Eğer onu da yapamıyorsan sen eşeksin yani. Başka da bir şey söylemiyorum.
Evet, yani tabii ki karşısında kümede kalmaya çalışan Can Avli ile oynayacak bir Giresun olduğu için dün de yayında söylemiştim. Çok zor bir maç bekliyorum. Çok zorlayacak Giresun Fener'i. Bir şekilde Fenerbahçe'nin kazanmasını bekliyorum. iki bir gibi bir skor bekliyorum açıkçası Fenerbahçe'den ama kolay olmayacak. Giresun kazara bir puan alırsa çok büyük de bir sürpriz olmaz.
No, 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 no.
Dün de aynılarını söyledim. Bugün de aynı sözdeyim. Bence zor bir maç bizi bekliyor arkadaşlar. Bakalım göreceğiz nasıl bir maç olacak. Maç da başlamak üzere.
Ama ben bir şey daha söyleyeyim. Tabii ki bu benim söylediklerim olması gerekenler. Ama onun başkası da olursa artık ona da e, ben değil Fenerbahçe taraftarı söyleyecektir. Son sözü taraftar söyler her zaman.
Evet. Bakalım göreceğiz arkadaşlar. Bu arada kanalımıza, yeni kanalımıza artık tepki videolarımızın ve çok yakında canlı yayınlarımızın da buradan olacağı yeni kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoya da beğeni ve yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Şimdi videoya geçiyoruz. Jesus topu dışarı attı falan diyor. Az önce bir el pozisyonu oldu. Şimdi bakacağız. Jesus çıldırdı, topu dışarı atın diyor.
Ya bu bu fair play dışı şeylere de artık girmeyin de ya.
Hakem yok dedi. Bakalım.
Bir daha bakalım.
Az önce ceza sahasında yaşanan
Yani burada ne görüp de acaba penaltı bekledi?
oldu Fenerbahçe yedek kulübesinin ve Fenerbahçeli futbolcuların
Ya adamın eli böyle duruyor ya.
<laughs> Ay nasıl, nasıl görmüş onu, nasıl görmüş Şahin bakışlı, Şahin bakışlı, kartal uçuşlu.
Eline çarptı mı o da belli değil de böyle duruyor yani. Topu dışarı attı falan diyor.
He.
yapıyor ortasını içeriye kafayla. Kale sahası
Karambol. Bir vuruş geldi.
uzandı.
Lan
Sert bir vuruş olsaydı gol olabilirdi ama.
sert de yani
Yuvarlanarak gitti top.
Dakika.
Rossi. Fenerbahçe gole yaklaştı Rossi ile.
Fenerbahçe'de.
<clears throat>
İşte izliyoruz pozisyonu. Rossi.
Yani Giresun'un da küme düşme maçında halen de taraftar yok ya.
çok yumuşak ya. Ben zaten bunların üzerine çok duruyorum da oğlum ya. Ben bunların üzerine çok duruyorum yani şimdi.
Bu arada hakem bekleyin diyor, hayır diyor, kullanma diyor.
Oyunu hareketlendirmedi.
Orada bir şeyler oldu diyor.
Ceza sahası içinde
Ne oldu?
Penaltı bekliyor Fenerbahçe.
Nasıl penaltı? Nereye de? Ne oldu?
Bakacağız bir daha. Şurada Samet'in yanındaki oyuncu
Az önce ceza sahası
elle müdahale etti mi etmedi mi?
Ben hiçbir şey görmedim.
Bir daha bakmak lazım.
pozisyona bakılıyor şimdi. Bekleyin dedi.
Hakem bekleyin diyor vallahi, bakacağız.
on yedinci dakika.
Biz niye bir şey görmüyoruz?
Bir daha bakalım.
İşte
Verdi hakem penaltıyı. <laughs> Hakem verdi penaltıyı. Var mıydı yok muydu?
topu eline aldı.
En son sanki bir el, en son az önce gösterdiği kamerada yakında.
Ben görmedim. Ben görmedim. Tamam da yani ben ben orada yani bilmiyorum ya.
Gole çok yakın.
Bir daha bir daha yani yine oyuna bakıyoruz.
Burada VAR'dan gelen ikaz sonrasında gitti
yirmi bir numaralı oyuncu.
ve beyaz noktayı gösterdi. Fenerbahçe
Bak yirmi bir Samet'in önündeki.
Ya abi yok ya. Ben bir şey görmüyorum ya. Ben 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 bir şey görmüyorum yani.
Yani bir şeyler var gibi de yok gibi de.
Gerçekten görmüyorum. elli kere bak bak.
noktasına yakınlar işte böyle konuşuyorlar.
Var gibi de yok gibi de yani.
Çok büyük bir ihtimalle
Biraz ortada bir karar.
Ben harbi bir şey görmüyorum uşaklar yani şimdi. Buna da yorumum bu şekilde yani. Bak kaç sefer izliyorum. Yok. Ben bir şey görmüyorum orada ya.
yirminci dakika.
Batshuayi bu sefer Batshuayi kullanacak. Hep Valencia kullanır biliyorsunuz.
İçin öne geçme şansı.
Evet.
beş penaltının üçünü gol atmış, ikisini kaçırmış Batshuayi.
Batshuayi mi?
Dakika yirmi Giresun'da.
Şimşek. Oyuncuları
Acaba Valencia, ben burada penaltı var yok bilmiyorum. Ben böyle bir penaltıyla kariyerime devam etmek istemiyorum diye mi atmak istemedi penaltıyı?
Eğer öyle bir şey söyleseydi sene başından beri on beş gol eksik atmış olurdu.
Belki gece rüyasında sakallı bir abi görmüş.
Geldi Batshuayi, topu ters köşeye gönderdi. Fenerbahçe yirminci dakikada önde. Michy Batshuayi.
Giresun'da Fenerbahçe öne geçiyor.
Fenerbahçe kilidi penaltıyla açtı.
Batshuayi.
Jesus sakızını çiğniyor mutlu bir şekilde.
<laughs>
Fenerbahçe taraftarı mutlu. Fenerbahçe Giresun'da bir sıfır önde arkadaşlar. Araya karşı karşıya kaldı. Yanalar.
Harbi yana.
Borja Sainz.
Gol sandım ya.
Giresun'un en etkili oyuncusu Borja Sainz. Karşı karşıya topu dışarı vurdu.
Sağlı sollu atakları başladı.
Tam ilk yarı biterken Giresun bir anda tempoyu yükseltti.
Coştu.
İyi sıyrıldı Alper. Kaleye vurdu, yukarı çıkarttı. Bir şut bir daha.
Go!
İrfan Can.
Vay arkadaş.
İrfan Can yemiyor. Korner çıktı top. Önemli bir pozisyon Giresun adına ilk yarı biterken neredeyse beraberliği yakalıyorlar.
Az kalsın. İki pozisyonda da çok ya İrfan Can
Yine hızlı kullandılar.
ya git mükemmel kurtarışmış.
Yine geldi Giresun ama Samet.
on kişi ileri gitmişler. <laughs>
Büyük hata bu arada Szalai'den. Borja Sainz. Şut topu ağlarda.
Vay arkadaş ya.
Şut topu ağlarda. Müthiş bir gol.
Harbi müthiş bir gol.
Müthiş bir gol. Geçen hafta İstanbul maçında penaltıyı kaçıran Bayiç, Giresun'u küme düşürecek olan Bayiç belki de Giresun'u küme tutacak gol attı.
Bayiç.
Müthiş bir gol.
Daha çok erken ya.
Ama müthiş bir gol Bayiç'ten. Szalai'den çok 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 büyük bir hata. Fenerbahçe şokta altmış sekizde golü buldu Giresunspor. Bir daha bakalım. Offside var mı?
Yok. O adama yok. Şu ortadaki offside'miş ama.
Szalai topa vurmasa offside olacak o. Szalai topa vurduğu için
Ama harbi gol da gol yani ha.
çok güzel bir gol. Aboubakar'ın attığı gol var ya dün.
Oo. Onun ona ben ama bu tabi biraz daha o böyle gidiyor.
Ona benziyor. Bu daha estetik ya. Bu çok estetik bir gol ya.
Top neredeyse neredeyse top görüntüden çıkıp içeri girecekmiş yani.
Falsolu gitti yani. Çok estetik bir gol geldi Bayiç'ten.
Öyle bir gitmiş.
Bakalım orada bir şey var mı yok mu? Szalai topa dokunmasa dediğim gibi offside olabilirdi ama Szalai topu indirdi. Hakem şu anda bekletiyor.
Bir şey mi arıyor?
Yani yok orada bir şey. Bir şey vereceğini sanmıyorum ama.
Abi bu Fenerbahçe'ye yani ben ben söyleyecek söz bilemiyorum ya.
Şurada bak.
Yok yok.
Normalde offside da değilmiş ya herhalde. Bilmiyorum. Belki offside ama şurada Szalai topa dokunduğu için o kesti onu.
Zaten öyle evet aynen.
Yani topu neredeyse kontrolüne aldı Szalai. Sonrasında Bayiç'ten müthiş bir gol. Ve hakem golü verdi. Giresunspor beraberliği yakaladı. Kritik an. Arda Güler topun başında.
Arda atarsa kahraman olur. Arda atarsa kahraman olur.
Arda geliyor. Arda geldi. Arda!
Yandan dışarıya.
Hayır yani kalecinin olduğu yere çok zor Arda. Yani o gol, gol olması çok zor.
Çok bir de ortaya atmış yani. Böyle biraz doksana doğru atması.
Dışarı attı ama
Yani doksana doğru atması lazım.
Arda bugün ikinci kez iyi bir yerden serbest vuruş kullanacak.
Direkt kaleye atmaması lazım.
Orta mı açacak bugün? Arda kaleye vurdu. Kaleci çıkarttı.
O harbi yazıyordu ha. Harbi yazıyordu ya.
Köşeye gitmedi. Üstüne vurdu.
Olur mu adam uza uçarak böyle çıkarttı bak.
Yak, üzerine, direkt üzerine. İki, bir adım yanı bak.
E niye o, o zaman kaleci fotoğraf çektirmek için mi yaptı bunu?
Bir adım attı çıkarttı. Tutamazsın ki, sert top. Geldi orta. Bir vuruş. Karambol var.
Uzaklaştırıyor. Zayt'ın vuruşu.
Fenerbahçe bastırmaya devam ediyor. Oo, bu arada Osayi İrfan Buz'u itti, ortalık karıştı.
Bastırsana o.
Ortalık karıştı. Osayi Samuel, Giresun'un teknik direktörü İrfan Buz'u bir anda bir sarstı. Ve ortalık karıştı. Bir daha izliyoruz. İrfan Buz bir şey yapmamış.
Bir şey yapmamış evet. Top üstüne doğru geldi.
Top.
O da ayağını çekti, altından geçti.
O da e, verecek hali yok yani topu. Ben yanlış bir şey görmedim açıkçası. Evet, ortalık karışmış vaziyette. Son iki dakika normal uzatma süresinde. Bir, bir dakika daha, üç dakika daha devam eder maç. Ama ortalık karıştı şu anda. Arda kesti. Giresun'u yaptı. Crespo.
Allah be.
doksan dokuzda.
Bitti maç. Maç bitti.
Crespo.
Şampiyonluk gitti.
Şu Giresun'u ne yaptı öyle gördün mü? Topun üstü, topu bıraktı. Bak bak. Ana.
Üstünü kafası neydi ya?
Kafası neydi? Sonra özür diliyor ama Crespo şu golü atsa bu adama.
Ya o adam dedi takım küme düşecek. Belki bu golle şampiyonluk gelecek.
<laughs> Çok Crespo.
Ya neler oluyor hayatta ya. Gerçekten neler oluyor hayatta ya. Buradan bir penaltı çıkmaz mı ya? He?
Çıkmaz.
Ayağına değdi.
Ee,
<laughs> Ne bileyim oğlum. Ararsan bulursun yani.
Giresun'da maç sona erdi. Giresunspor bir, Fenerbahçe bir. Gerçekten de şok edici bir skor diyemeyeceğim. Benim için normal bir skor. Ee, Giresunspor büyük zorluk çıkarttı Fenerbahçe'ye. Kazanabilirdi. Ee, Fenerbahçe de kazanabilir tabii ki ama Giresunspor belki de Fenerbahçe'yi şampiyonluktan etti bugün. Fenerbahçe, yani buradan taraftarına sabır diliyorum. Hani İstanbulspor ve Giresun. İki maçı da kazanmış olsa dört puan ekle. Şu an Galatasaray'ın iki puan önündelerdi. Maç fazlasıyla da olsa iki puan önündelerdi. Ve bir tane fazla Bir tane fazla bay maçları da var.
Ama ve lakin
Ee, ama bunları kullanamıyor Fenerbahçe. İstanbulspor ve Giresun küme düşmenin adaylarından, çok önemli adaylarından iki tanesini yenemiyor ve şampiyonluğa belki de güle güle diyor.
Ya acaba şöyle bir soru aklıma geliyor ya.
Çok ilginç.
Hani Fenerbahçe şampiyon olmak istemiyor ama bunu kamuoyu anlamasın diye uğraşıyor ve olamıyor gibi hale getirmeye mi çalışıyor? Günün sonunda hani biz zaten şampiyon olmak istemiyoruzun bir göstergesi midir yani bu?
Doğru. Niye istesin ki?
Ben de anlamadım yani.
Niye istesin ki? Şampiyon hoca ne olacak? Niye istesin?
Yani ya sonuçta sana altın tepsiyle getirilen bir ikramı alırsın. Yiyilecek bir ikramsa yersin. Kullanılacak bir ikramsa kullanırsın.
Aynen.
Ama bu şekilde elinin tersiyle yani şu şekilde devirmezsin yani. Sonuçta altın tepsiyle gelmiş bir şey.
Evet. Aynen.
Vallahi söylenecek bir şey yok. Allah Fenerbahçe taraftarına büyük sabırlar versin. Biz yıllarca bunları yaşadık. Bu olaylar bizim başımıza geldi. Fenerbahçe'nin başına geliyor şimdi. Burada olan taraftara oluyor. Gerçekten Allah onlara sabır versin. Yani futbolcular ve kesinlikle teknik heyet benim umurumda bile değil. Zerre kadar benim gözümde değerleri yok ama taraftara Allah sabır versin.
Evet. Evet. E, maçın sonuna geldik. Fenerbahçe çok derin bir yara aldı Karadeniz'de Giresunspor'dan. Belki de şampiyonluğu bıraktığı maç olacaktır. İlk Giresun maçını hatırlıyorsanız.
Ya bir de Giresun'un maçı var. Aklıma da konuyla alakalı bir şey vardı.
Kadıköy'de
E, son noktayı da öyle koymak gerekiyor.
koy.
Koyayım mı?
Koy.
Son noktayı da koyuyorum. Bakın arkadaşlar, Fenerbahçe camiası şu anda Giresun'la alakalı şöyle düşünüyor. Diyorlar ki seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü belam Giresun, seni yakalarsam tık tık. Olduysa da oldu, olmadıysa da olmadı ama Fenerbahçe Giresun için şu anda bunları hissediyor bence.
Doğrudur, doğrudur. Evet arkadaşlar, videonun da sonuna geldik. Ee, yarın da Galatasaray ve Trabzonspor'un maçları var. Onları da izleyip tepkilerimizi göstereceğiz sizlere.
Bizim maç çok önemli oldu şimdi. Yarın yenersek eğer.
Tabii tabii çok önemli.
<laughs>
Ee, kanalımıza, yeni kanalımıza abone olmayı, bu videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bizi Instagram hesabımızdan da, açıklamadaki Instagram hesabından da takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.